Üç kere iki.
Altı.
Gökçe yerine, Belinay arkaya. Dört kere yedi.
Yirmi sekiz.
Kuzey arkaya, Poyraz yerine. Dört kere dört.
Sekiz.
İkiniz de yerinize. On altı.
Ay kafam kaydı.
Beş kere dört.
Yirmi.
Asya arkaya, Belinay, şey Almina yerine. Pardon. Yedi kere üç. Ya da üç kere yedi.
Yirmi bir.
Güzel. Dört kere altı.
Yirmi iki.
Yanlış cevap Enes. Enes yerine Vanessa cevap. Altı kere dört. Dört kere altı. Yanlış söyledi. O yandı yerine oturacak. Sen daha devam ediyorsun. Altı kere dört. Hadi hadi Menesa, süre geçiyor. Altı kere dört kaç eder çocuklar?
Yirmi dört.
Dört kere sekiz.
Otuz iki.
Bravo. Üç kere beş.
On beş.
Güzel. İki kere yedi.
On dört.
Aferin. Üç kere altı.
On sekiz.
Aferin. Dört kere yedi.
Yirmi yedi.
Dört kere yedi.
Otuz iki.
Dört kere yedi çocuklar. Yirmi sekiz. İkiniz de yerinize oturuyorsunuz. İki kere altı.
Yirmi beş.
İki kere altı. Ha?
On altı.
On iki olacaktı. İkiniz de yerinize oturuyorsunuz. Üç kere dört.
On iki.
Bravo Efe'cim yerine. Dört kere beş.
On beş.
Dört tane beş.
On beş.
Dört kere beş.
Yirmi.
İkiniz de yerinize. İki kere beş.
On.
Bravo. Yerine Berat. üç kere altı.
Kaç?
üç kere altı.
On sekiz.
Bravo. iki kere yedi.
On dört.
Bravo. dört kere dört.
On altı. On altı.
Oradan geldi Pelin. üç kere yedi.
Yirmi.
üç kere yedi Esra. Duru yerine oturuyorsun, evet. Pelin çünkü. Hızlı söyleyen kalıyor. Evet Esra, süre bitiyor. üç kere yedi. üç kere yedi kaç eder çocuklar?
Yirmi.
yirmi bir. İkinizi de alıyorum çünkü cevap gelmedi. beş kere beş.
Yirmi beş.
beş kere altı.
Otuz.
Evet Fatma Betül. iki kere dokuz.
On sekiz.
Bravo. Yerine Kuzey. üç kere dokuz.
Yirmi yedi.
Bravo. dört kere dokuz.
Otuz altı.
Alkışlıyoruz Pelin'i kocaman.